Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyelim. Bir grup insan bir yamacın başında bir eğlence yapıyorlar. Bayağı bir karışık ama güzel bir eğlence. Bu bir kır düğün olabilir. Gençler bir araya gelmiş bir kutlama yapıyor olabilirler. Haydi bakalım, bismillah, hayırlısı diyelim. Sevgili ikizler, kafanızdaki bazı sorunları yavaş yavaş atıyorsunuz. Bir nişan, söz olayınız olmuş olabilir. Bir kutlama, bir düğün, bir nişan olmuş olabilir. Sizin veya yakınınızın güzel bir organizasyona katılıyor olabilirsiniz. Sanki böyle içinizi kıpır kıpır eden mutluluk verici gelişmeler var. Sevdiğinizle, ailenizle bir araya gelebilir. Neşeli bir zaman geçirebilirsiniz. Yolculuklar var. Yurt içi, yurt dışı seyahatler var. Orta boylarda, saçları koyu, tepe şöyle arkasından toparlamış. 40-48 yaşlarında bir kadın, karşısında 3 kişi sanki böyle bir şeyler anlatıyor, hararetli hararetli. Bir bebek müjdesi var. Bir gözyaşı ama sevinç gözyaşına dönecek. Kafanızı karıştıran olaylar var. Hala soru işaretleri var. Özellikle ikili ilişkilerinde bazı sıkıntılar yaşayan bir yenge ikizler burcuysanız bunun da çözümünü bu hafta halletmeye çalışabilirsiniz. Bir dava, bir mahkeme varsa sizin veya yakınınızın, bunun tedirgin bekleyişini yapıyorsunuz ama korktuğunuz gibi bir şey olmayacak gibi, tabii Rabbim bilir inşallah. Biraz kilo alıp verme durumu söz konusu olabilir. Ya çok zayıfsın, kilo almaya çalışıyorsun, ya kilolusun, işte zayıflamaya çalışıyorsun. Bu yüzden biraz kafan karışmış. Öğrenci olan ikizler burcu kardeşlerimiz, okullar açılıyor. Bunun heyecanını yaşıyor olabilirsiniz. Belki üniversiteye başladınız. Belki üniversite son sınıftasınız. Allah zihin açıklığı versin inşallah. Kararsız kaldıysanız acele etmeyin. Eylül 15'i bekleyin derim. Biraz temkinli davranın. Kazalar olabilir, sakarlıklar olabilir. Dikkatli olun, temkinli olun. Besmele çekin, duanızı edin. Sizinle uğraşan, sizi alaşağı etmeye çalışan bazı insanlar olabilir. Bu yüzden kalp kırgınlığı yaşıyor olabilirsiniz. Çok fazla muhatap olmayın derim. 65-70 yaşlarında bir erkek, yaşlı bir erkek ve yatıyor.
Sanki böyle biraz rahatsız ve bu rahatsızlığı geçmemiş. Bu biraz yatıyor. Keçi çıkmış. Keçi inattır. İnatla bir işin üstesinden de gelebilirsiniz. İnatçı huyunuzu birileri yeter artık bu kadar inat olmaz deyip sizi eleştirebilirler de. Artık yorum size kalmış. Evet, ciddi görüşmeler var. Bir ameliyat söz konusu yakınınızın veya sizlerden birinin. Allah şifa versin inşallah. Aydınlığınız çıkmış, güneşin tepenizde gerçekten sevinçli bir olay var. Etrafınız dağılıyor. Yavaş yavaş ferahlama var. Amacınız ve niyetiniz her neyse Rabbim bunlara kavuşmanızı nasip edebilir. Bir cami çıkmış büyük bir tepenin başında. Bir niyetiniz mi oldu, aklınızdan mı geçirdiniz? Ya da sevgili kardeşlerim, kendi dininizde, kendi dilinizce bir niyetiniz varsa dua edin. Allah büyüktür. Allah her şeye kadirdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Allah'ım ol der olur, olma der olmaz. Rabbim neyi uygun gördüyse biz kulları onu yaşarız. Bunu hiçbir zaman unutmayın canlarım. Evet, şöyle bakalım. Evet. O sıkıntılarınız biraz olsun rahatlamanıza sebep olacak. Hasret çektiğiniz birisi olabilir. Mahkum olmuş, hapishanede olan bir yakınınız olabilir. Allah kurtarsın. Ne yaparsanız yapın, kötü bir alışkanlığa takılmış bir evladınız, eşiniz varsa Allah tezelden kurtarır inşallah. Bunun hüznünü yaşayan bazı İkizler Burcu kardeşlerimiz var. Horoz çıkmış. Horoz vakittir. Beklediğiniz, niyet ettiğiniz bir şey varsa horoz aydınlık sabahların müjdecisidir biliyorsunuz. Yazılar var burada. Bayağı yazılar var. Dua edin ne olursunuz. Böyle bir kötülük hissediyorsanız üzerinizde bir halsizlik, bir yorgunluk, dua edin. Ayetel Kürsi okuyun, Bakara Suresi okuyun. İki kişi karşılıklı bir konuşma yapacaklar. Deve çıkmış. Deve, küçük bir deve yavrusu ve üzerindeki kişi nasıl mutluluktan dans ediyorlar. Anne baba olabilir, anne evlat olabilir. Bir mutlu haber aileye huzur getiriyor. Evet, bir mahkeme var, bu miras davası gibi. Olmuş, kabul edilmiş de işte gün mü tayin edilecek nedir? Böyle bir olay var. Diz kapağı ağrıları, bacak ağrıları biraz zorlayabilir bazılarınızı. Dikkat edin.
Evet, hırsından böyle delirme noktasına gelmiş bir erkek var. Ne yaparsa yapsın işleri istediği gibi gitmiyor. Bu yüzden hırs yapıyor. Hiç hırs yapma, dua et, Allah'a sığın. Allah büyüktür. Bir kapı kapanırsa bir kapı açılır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, okul hazırlığı var biliyorsunuz. Yavrularımız okula başlayacak. Hele yeni yeni bebeklerimiz, miniklerimiz başlayacak. Allah'ım korusun bütün evlatlarımızı, canlarım benim. Allah sabır versin, kuvvet versin anne babalara. Ne yapın biliyor musunuz? İçinizden bir iyilik yapın. Bir çocuğa bir çanta alın, bir ne bileyim defter alın, kalem alın. Bir çocuk sevindirin. O kadar güzel bir olay ki bu. Tabii ben diyorum diye değil. Yani herkes gönlünden geçtiği gibi yapar. Ama birini mutlu etmek sizi de mutlu eder, ruhunuzu mutlu eder biliyor musunuz? İnsanlarla iletişim kurun, gülümseyin. Size gülmüyor mu? Boş verin. Günaydın deyin. Demiyor mu? Boş verin. İnanın bir gün gelir o bile anlar. Ben iş yerimdeyken, bankadayken bir bayan vardı bizim resepsiyonda. Her geçişte ben günaydın derdim, merhaba derdim. Hiçbir şey demez böyle. Ben yine gülücüklerle günaydın derdim. Sonra bir gün sormuş arkadaşları, bunu tanıyor musunuz? Demiş işte şu bölümde. Ama demiş o hep bana günaydın diyor da öyledir demişler, o herkese günaydın der. Sonra çok iyi arkadaş olduk biliyor musunuz? Günaydın demekten, merhaba demekten kaçınmayın. İnsanların buna ihtiyacı var. Evet sevgili ikizler burçları, hane içinde biraz karmaşa var ama bir telaş olabilir. Hani bir özlem olabilir. Başa çıkamadığınız bir durum vardır. Bunun karmaşasıdır ama genel olarak rahatlama var. Ufak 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 yazılar var. Dua edin. Üzerinizde bir ağırlık, bir sıkıntı varsa bundan kurtulabilirsiniz. Bir türbe niyetiniz varsa, bir kilise, bir cami niyetiniz varsa da eda edin, gidin. Duanızı edin, ibadetinizi edin. Ruhunuzu rahatlatırsanız kendiniz de rahatlarsınız. Bundan emin olun. Söylemesi benden, takdir Rabbimden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı unutmayalım. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahiplenin, hayvan satın almayın. Kötü insanlara da fırsat vermesin Allah. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Güzel ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.